Oha! Böyle mi gözük? Nasıl yaptım la? Series. Personal kit. Bak Reo buldum. Ara. Bu ne oğlum? Başım. Kulağım acıyor oğlum, kulağım acıyor. Vallahi kulağım acıyor ya. Uyuyamıyorum abi, uyuyamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum. Duvarı izliyorum. Hep bak böyleyim abi. Ve sonra oğlum çekmemiş ki. Ya böyle. Sonra canım sıkılıyor. Gidiyorum. Kulaklığı takıyorum. Duruyorum. Sonra müzik dinlemekten sıkılıyorum. Artık hep aynı müzikler gelmeye başlayınca müzik dinlemekten sıkılıyorum. Sonra yine yatıyorum. Ne yapayım abi? Gece gece ne yapabilirim ki? Sabah da ben uyuyamıyorum abi. Sabah uyuyamıyorum. Güneşte nasıl uyuyabilirim? Güneşte, sıcakta nasıl uyuyabilirim? Kendim... <laughs> Bak sanki yiyormuşum be. Yiyeceğim. Bunun bak bunu böyle böyle hani bunu çerçeveleme çerçeveleme çerçevelemeyi şey çok iyi yapıyor. Ceren Şanlı çok iyi yapıyor abi. Bana bir kere yaptı var ya. O gün unutamam. Hatta o gün lens takmamıştım. Lens takmamıştım. Ya o ayrıntıyı veremem. Only you darling on your way, only you darling. Bir dakika. Sınav öncesi, sınav, ön, sınav öncesi bir şey gelir mi? Granny gelir mi? Gelir kardeşim, gelir. Play. Easy tabii. Easy oğlum, ben easy canavarıyım.
John Snow Beach. John Snow. Ben bak ben normalde ilerleyemezdim ama life hack'ini buldum kardeşim. Beni izle. Beni izliyorsun. Çünkü o yataktan bak o yatağın altına saklanmayacağım. O yatağın altına saklandığı zaman gidip gelmesini göremiyorum. Bak. Çabuk hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum la. Şunu açacağım. Ay. Gel sandım ya. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kap. Heh. Tamam abi. Şimdi bunun gittiğini geldiğini göreceğim. Ben bunun ıncığını cıncığını göreceğim. Nerede oğlum bu la? Ben düşüremedim mi onu? Oğlum düşüremedim mi la? Gelsene. Düşüremedim mi? Yapma. Gitmek istemiyorum yine. Hadi. He? Bir saat gelemedi. Gözlerine aşık oldum. Ah, an bitti. Aha, aşık oldum. Ya tamam sakin ol Sonay. Ananı sikeyim. Kolum. Oğlum hadi la git la. Oğlum git la. Kendi götüyle deviriyor. Bu götüyle deviriyor. Ben bir şey yapmıyorum sana. Sen ıncığına cincığına. Incığını cincığını sen. Incığını cincığını. Hadi git. Manyak. Incığını cincığını seni. Incığını cincığını. Aa! Oradaki parlayan... E yana gitti. Ben yana gittiyse ben bunu nasıl öldüreceğim? Yana gitmedi mi? Gelme lan aklıma, gelme lan. Hıncığını cincığını gitsene oğlum. Allah Allah. Bu nasıl easy mod ya? Kapa. Ses geldi mi? Ses geldi mi? Ses geliyor mu böyle? İnşallah böyle ses. Böyle ses geliyor mu? I see you.
Demiş Mecnun'a, demiş ki sen bu o, sen bu Leyla'ya mı deli oluyorsun? Hayır. Demiş ki sen bu Leyla'ya mı deli oluyorsun? Demiş ki sen bu Leyla'ya mı deli oluyorsun? Hani o, o kadar çirkinmiş ki. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak. No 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 no. İncini cincini. Abi ben bunu şuraya alacağım ya. E burada bir sikim yok. An biti. Oo. <gasps> Abi şaka mısın ya? Merdiven, merdivene, merdivene, merdivene nasıl koyabilir? Incını cincini senin, ıncığını cincini. <laughs> Bu kolay mod olamaz. Bu kolay modsa ben oynamam. Ben sana ıncığını cincini kardeşim. Incığını cincini. Düşür şunu. Sikeyim. Yatamazsın sakın. Daha kolay. Daha kolay. <laughs> Kolum niye ağrıyor benim? Gel kardeşim. Gel. Gel. İncığını cincini senin. İyi, iyi, iyi. Neredeyim? Neredeyim? Oğlum kendisi düşürüyor. Bak kendisi düşürüyor. Ben düşürüyorum sanıyorum. Oğlum ben bu kamerayı nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Hadi be. Bak kendisi düşürüyor. Geri zekalı. Vallahi geri zekalı. Yine mi düşürecek? Bir saat. Ya havle ve la kuvvete illa billah ya. E hadi. Heh. Naş naş. Aşağıya mı iniyor?
Piç. Git. O ne? Abi nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Görmedi ki beni. Gitsene oğlum. Ben bu gitmezse nasıl oynayacağım? İncığını cincığını. <laughs> Kaç. Kaç kızım. Ya havle ve la kuvvetil. Abi şaka mısın? Gelecek ki bu. Allah Allah. Ya açılmıyor. Neyse abi. Bu kadar hadi ya. Oynanmıyor bu oyun.